İnatçı Keçi ve Oyuncak Dükkanı. Bir zamanlar minicik bir köyde yaşıyormuş İnatçı adında bir keçi. İnatçı ismin hakkını verircesine her dediğine baş kaldırır, her istediğini yapmaya çalışırdı. Bir gün annesiyle çarşıya gitmişlerdi. Çarşıda gözüne çarpan parlak vitrinli bir oyuncak dükkanı inatçıyı büyülemişti. İçeri girmek için annesini çekiştiriyordu. "Anne, anne, şu oyuncak ayıya bak, benim olsun lütfen" diye yalvarıyordu. Annesi ise "Oyuncağın olacak elbette ama şimdi değil, eve gidince sana güzel bir oyuncak alırım" diyerek onu sakinleştirmeye çalışıyordu. Ancak inatçı dinlemedi. Daha da çok ısrar edince annesi mecburen dükkanın kapısını açtı. İnatçı içeri girer girmez oyuncakların arasında koşuşturmaya başladı. Oyuncakları yerlere serpiştiriyor, lafları karıştırıyordu. Annesi onu durdurmaya çalışsa da dinlemiyordu. En sonunda inatçı eline aldığı büyük bir oyuncak